Polis park etmiş oraya. Elhamdülillah. Nereden geliyor bu soğuk ya? Polis hala orada. Evet, sesler onunla anlaşıyorlar. Ve tabii ki servis mervis yok. Pencereyi açtırmış bu soğukta. Rüzgar buradan geliyor. Koku moku yok. Pencereyi açıyoruz, rüzgar gelsin. Boğazım gıcık olsun, öksür diye. Soğan alsın, hastalığını alsın diye. Polis de kalktı gitti. Kapatana kadar. <laughs> Tahminen beni suçlu gösterecek bir şikayette bulunuyor. Bir iftirada. Yakında karakola çağrılırız. Evet, şu an Adil Öksüz'ün mahallesinde durum böyle. Nasıl ayarlanmış be, vay anasını. Odada oturuyorum, boğazım gıcık esiyor ayaklarıma falan. Oradan buraya be, keskin nişancı gibi. Öteki pencereyi açsa başka yere gider. Millet kapşonlu falan geziyor yani, kalın ceketli. Soğuk dışarısı değil mi? Ve pencereyi açıyoruz tam o zaman. <coughs> O şekilde zatürre oldum, su topladı. Uyurken.
Evet. Kasıtla. Bu soğukta pencere açılır mı? Kafesin önünde servis yok, oynuyoruz. Bakalım ne kadar sürecek. Bodrum'un pencerelerini de açmıştır yani cereyan olsun diye. Ne ayarlama be. Keskin nişancı gibi. Çekmeyeceğim seni. Otobüsün arkasındaki kestiren. Çok fazla videomda varsın çünkü. Sıçtırıp kaldırmayan. O boğazımı gıcık eden şey neydi be? Kedi kumu şeyi gibi. Yani sıçtırmıştır buraya rüzgar yoluna. Duvar çeviriyor rüzgarı. Ayarlama güzel. Ve o kadar kanıtlarıma rağmen pencerenin dibine bok dolu leğen. Öyle tahmin ediyorum. Hem karakola çağrılabiliriz. Ayağına kadar geliyorlar. Bir tane daha fırlıyoruz. O bom. Evet, parka giriyoruz. Kıbleye sıçtırma belki. Belki daha şimdiden var. Rüzgar çekiyordu içeri, boğazım o yüzden gıcık. O sesle komşularına işkence yapıyordu. Gece avlayana da benziyor. Sabah pardon. Demin bir çift geldi, böyle orta yoldan gittiler. Şu köşeden bir şey aldı gitti. Tam levhanın altından. Sayedaş. Elektriği kesme bu gece. Demin bir video seyrettim. Bir İslam alimi anlatıyor. Bu millet <clears throat> nasıl cinlerle irtibata geçiyor. Aynen anlattığım gibi, videoda gördüğüm gibi kasette. Daire çiziyormuşlar ve oturuyormuşlar içine, sonra cin geliyormuş. Bunları böyle kendinden geçmiş galiba. Dairenin dışına çıkartmaya çalışıyormuşlar. Aynen öyle oldu. Sinekler geldi böyle her yerine.
Çıkmazsan o zaman kontrolü ele geçiriyorsun. Cinin üzerinde. Ve onu kullanabiliyorsun. Sonuç olarak da cehenneme gidiyorsun. Ateşiniz bol olsun. Ne diyelim ya, umarım şey için gaza gelmediler. Onlar ne de zarar görmüyor. <laughs> Gır gır geçiyorum. Hasan köpekli de damladı. Onlar da çiftmiş. Yeni elemanlar. Evet. Parka geliyoruz. Ha, yok, çektiğini gördük. Turnikeye gideceğiz. Arkadan dolanırız. Sokmayın dedikleri parka. Biz kaldırıyoruz. Nasıl oluyor böyle bir şey be? Bir çete. Sonra çıka çıka kayboluyorlar. Yeni bir çete. Nöbetçi değişimi. Burada çok hücre evleri var demek ki. Bir akşam öncesi sıcak süt içtik. Kalkalım, devam eder yoksa. Hangi saat fark etmiyor. Demek ki sürekli buradalar be. Başka iş yapmıyorlar. Sürekli geziyorlar.